Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atagül'den yeni görüntüler geldi. Dün akşam Hadsiz ekibiyle birlikte arkadaşlarıyla e, akşam yemeği yiyen Neslihan Atagül'ün yeni fotoğrafları geldi. Ben de sizler için Neslihan Atagül'ün muhteşem yeni karelerini sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.